Antalya'nın Gazipaşa ilçesinde kamyonetle motosikletin çarpışması sonucu meydana gelen kazada ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan motosiklet sürücüsü hayatını kaybetti. Kaza anında olay yerinden geçen baba, yaralının başından kaskı çıkarılınca kaza yapanın kendi oğlu olduğunu fark edince hayatının şokunu yaşadı. Kaza Gazi Mahallesi Ulusal Egemenlik Bulvarı D dört yüz karayolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Gazipaşa'dan Alanya yönüne seyir halinde olan Egemen Ceylan idaresindeki sıfır yedi B U V sıfır yetmiş altı plakalı motosiklet Fadime Tuncel Caddesi'nden D dört yüz karayoluna çıkan Abdülkerim Bey'in kullandığı sıfır yedi B B F dört yüz yirmi plakalı kamyonetin sol ön kısmına çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle devrilen motosikletten orta refüje savrulan motosiklet sürücüsü Egemen Ceylan ağır yaralandı. Kazaya karışan motosiklet ise yolda yüz yirmi metre sürüklendikten sonra durdu. Kazayı görenler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı sağlık ekiplerince ambulansla Gazipaşa Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan Egemen Ceylan doktorların tüm müdahalesine rağmen hayatını kaybetti. Kazaya kurban giden gencin babası kaza sonrası hayatının şokunu yaşadı. Sanayiden şehir merkezi istikametine giden baba yolda kaza olduğunu fark edip durdu. Olay yerinde yaralının başına gelen baba yaralının başından kaskı çıkarılınca kaza yapanın kendi oğlu olduğunu görünce şok oldu. Oğlunun kaldırıldığı hastaneye giden baba acı haberi alınca sinir krizi geçirdi. Kazada hayatını kaybeden on yedi yaşındaki gençten geriye olay yerindeki sırt çantası ve kaskı kaldı. Olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından kazaya karışan araçlar bulunduğu yerden kaldırıldı. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.
seksen yedi altmış beş, seksen yedi on iki kaza yerinde emirlerinizi dinliyorum efendim.